Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere büyük küçük harf ayrımlı bir arama işlemi, aslında bir düşey arama işlemi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakınız burada Kemal Kara var büyük harflerle, küçük harfle yazıyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi aynı sonucu alıyorum. Yani küçük harfle de yazdığımızda ilk seçeneğini büyük harfle yazıyorum. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Yine ilk gördüğünü buldu. Aslında büyük harfle farklı, küçük harfle farklı bir değer var. Ama bir düşey ara, bir VLOOKUP bunu fark etmiyor. İlk bulduğunu getiriyor büyük harf küçük harf duyarlı olmadan. Nasıl yapabiliyoruz bakınız. Farklı fonksiyonlar olabilir ama ben size çapraz arayla, yani düşey aranın yeni versiyonuyla kullanımını göstereceğim XLOOKUP'la. Tabii bir de bu büyük küçük harf, yani büyük bir küçük bir farkını yapabilecek bir fonksiyonumuz var. Özdeş, exact diye, yani ikisi aynı anlamda mı diye arkadaşlar kullanılan bir fonksiyon. Başka kullanımlarımız da vardır, bakarsınız. Bu ikisinin ayrı olduğunu bize bulan bir fonksiyon bu arkadaşlar. Tamam mı? Aynı harf olsaydı doğru verecekti. Demek ki o zaman şöyle bir kullanım yapıyoruz. Şurada gerçekleştireyim. Çapraz ara XLOOKUP doğru true diyerek bir kullanımımız var. Şimdi özdeş yazıyorum arkadaşlar. Buradaki kişinin dikkat ederseniz buradaki tam büyük harf küçük harf alan veya sütun seçilebilir. Yaptıktan sonra onu kapatıyoruz. Tekrar biliyorsunuz çapraz ara ne yapıyordu? Burada ara bunu getir diye yapıyordu. Dolayısıyla artık karşımızda küçük harf ve büyük harf duyarlı. Yani ben buraya Kemal Kara'yı yazarsam arkadaşlar küçük harflerle gidip 29'u bulup getirecek. Büyük harflerle yazarsam arkadaşlar gidip 47 olanı bulmuş olacak.